And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna.
Ana karakterimiz her hale bürünebiliyor, tamam mı? Bu gördüğünüz sigaralı keş. <laughs> Tamam mı? Eski bir motosiklet çetesi. Bu arada çok da aşaklı bir karakter. Karate falan filan, siyah kuşak. Onun dışında efsane diye anılıyor yani motosiklet çetesinde. Bu arada anime doksan dokuz yapımı olmasına rağmen izlettiriyor kendini yani. Ne kadar böyle şey olsa da kalitesi şu an iki bin yirmi ya da iki bin on beş, iki bin on iki ve üzeri yapımların kalitesine ulaşmasa da konusuyla bütün hepsini geçebilir mantıken. Zaten görüntüsü de öyle çok kötü bir görüntü değil izlediğin zaman. Öğretmen olmaya çalışıyor ve sıradan bir öğretmen değil. Mesela kendisine nasıl serseri gibi davranıldıysa o çocuklara ser- serseri gibi değil de tam onların arkadaşı gibi davranma kafası. Ve yani böyle hayalinde görüp görebileceğin en iyi öğretmen gibi düşünebilirsin. Yani hayalindeki öğretmen diyebilirim ben sana. Ben hayatımda böyle bir öğretmenle karşılaşmadım. Keşke karşılaşsaydım. Keşke sen olsan. <laughs>
Keşke hocam olsaydın abi.
Abi keşke hocam olsaydın ya. Lütfen ya. Senin daşlar.
Birlikte kahve.
Senin canını yiyeyim ya.
Sen ben can yerim ya. Erzurum'da kardeş.
Ya söyleyecek bir şey yok. Gayet şey yani. Böyle çok göt olma sahnesi var animede. Şöyle göt olma sahnesi var. Mesela bunu böyle küçümsüyorlar. Bundan hocam olur falan filan, işte serseri tipli. Full sigara içiyor işte, şey yapıyor falan filan. Dersten hiç ili- alakası yok falan filan ama çocuklara öyle şeyler öğretiyor ki diğer hocalar hoca değil yani onun yanında. Zaten bu sayede de herkesin te- şeyini topluyor hani böyle sevgisini falan filan topluyor. Yani bence izlenebilir bir anime. Okul, komedi ve yaşamdan kesitler üçlüsünün oluşturabileceği en iyi animelerden biri olabilir. doksan dokuz yapımlı ve iki bin bitimli olmasına rağmen, kırk üç bölüm olmasına rağmen efsane bir anime. Hemen ekle deyip izlemeyi zirvede bıraktıklarıma ekliyorum kardeşim. Şimdi sizi videoyla baş başa bırakacağım. İyi seyirler.